Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün
Çocuklara boyama seti aldım. İçinde boyaları varmış. Bir gösterin bakayım.
Ben bunu boyayacağım.
Ha, seninki neymiş bakalım?
Unicorn.
Masalınkinin içinde unicorn varmış.
Ama ben başka bir şey istedim. Uçuş payitağı istemiştim.
Boyama setiymiş.
Benimki bu.
İçinde boyalar, nasıl boyayacağımıza dair fırçası varmış.
Benimki bu.
Seninkini de görelim anneciğim.
Paytak.
Kuzeyde de panda varmış. Şu panda.
Çok paytak.
Paytak mıymış o?
Evet, paytak.
Hadi şimdi yavaşça açın, dizin bakayım boyaları, fırçalarınızı.
Evet.
Yavaş yavaş açın, tamam mı? Kopartmayın.
Çocuklar.
Parçalanmasınlar.
Ya.
Göster bakayım. Unicorn'u göster Masal. Evet, çok güzel. Çevir anneciğim. Çevir, kaldır. Çok güzel. Kuzey seninkine bakayım anne. Çevir anneciğim sen.
Dur.
Aa, seninki sayılıymış oğlum.
Ama ben nasıl yapacağım?
Bakayım.
Yaparsın yaparsın. Seninki sayılı çıktı. Daha güzel hangi renk olduğunu göreceğiz.
Hani hayvan?
Benimki.
Getir bakayım. Hayvan anneciğim, sen boyayınca çıkacak ortaya.
Aa.
Fırçası da varmış içinde.
Tamam. Açayım mı? Açayım mı?
Aa, çok güzel panda. Seninkini de numaralandırmışlar Kuzey, daha iyi. Aa, ben size makas vereyim mi? Ben size makas vereyim.
Ver.
Dişini açma bence anneciğim. Bekleyin bir dakika beni. Ben size makas vereceğim.
Açma dişini. Tamam be. Çocuklar merak ediyorsanız kesmiyor.
Şu keser mi? Keser bence. Şu anda başka makas veremiyorum. Uzak ya. Dibine götür. Ha, kesti.
Çocuklar merak ediyorsanız siz de alabilirsiniz.
Boyalara da bakın. Ben masal kesemedim biliyor musun? Daha içten kesecektim.
Dur.
Versene boyaları bir bakayım.
Dur. Aa, altı.
Seninkinde de aa, evet numaralar var. Bakayım seninkinde numaralar var mı?
He.
E sende de varmış masal. Numaralar.
Ama bu çok küçük.
Yok yok, güzel. Sen de fırçanı al.
Fırçayı yumuşattım. Bakın. Çocuklar.
Sen de fırçanı al oğlum. Kutuları şöyle koyalım kenara.
Açıldı.
Şöyle şunu şöyle alalım.
Ama benimki açıldı.
Açıldı açıldı. Şimdi kenara önünüze koyun onları.
Ama çok küçükler.
Bakayım. Çok güzeller, evet.
Çocuklar çok güzel kokuyor. Gerçekten.
Bayıldım.
Aa, akmış.
Çok güzel. Bir şey olmaz, bir şey olmaz o kadar da.
Oo, ne kadar güzel bir mor.
İnşallah kurumamıştır. Kuruduysa onu kullanamayacaksın.
Evet çocuklar. Evet.
Açılmış orası.
Oy.
Kuzey açılmadı mı?
Bir.
Poşetlerinizi kenara yana atın, sonra alırız. Masanız dolu durmasın. Masal sen de kenara at anne. Poşetlerini. Heh.
Tamam, ben hazırım.
Oğlum tuvalini önüne al.
Tuvaleti değil mi?
Evet. Fırçanı düşürme anneciğim.
Ay Kuzey'inki çok sayılı yemin ediyorum.
Seninki de öyle.
Aa.
Ver, açın bakalım boyalarınızı.
Aa, açamam.
Ha, numaraları da üstünde. Ben sana yardım edeceğim. Çok güzel boya da vermişler. Açamıyor musunuz şöyle açsanız? Tek elle ben nasıl açacağım? Açamıyorum ki tek elle.
Açtı.
Çok zor oluyor.
Bu açtım aslında. Nerede açılıyor?
Masal bizimkileri de açabilir misin annem?
Sonra bir dakika.
Tamam sen aç bakalım.
Ay çok korkuyorum bir.
Zor mu oluyor? Çok mu zor açılıyor?
Allah'ım. Yok kolay.
Evet zor açılıyor biraz galiba.
Aha.
Sen hepsini açamayacaksın sanırım ha?
Açacağım. Anne aldım ya.
Açmaya çalışıyorum.
Heh. Bunu aç.
Ha, açtım. Bir tanesini. Ağzımda boyanırsa tam olacak şimdi.
Evet çocuklar. Annem ne yapacak? Ben de mi? Şimdi ben bunu açtım mı?
Hayır boyanmadı.
Aha.
Boyanmış mı ağzım?
Ana. Aa yap.
Ha ha, yapmama gerek yok. Görebiliyorsunuz beni.
Ay
Kurumuş mu?
yok.
Kurumuş mu? Var. Tamam. Şu üçünü açtım Kuzey. Onları da ver.
Ben boyamaya başlıyorum.
Dur boyamaya başlama. Ben göstereceğim. Ne renge boyayacağımızı görmemiz lazım.
Tamam.
Masal bunları da aç anneciğim. Şu üçünü de aç.
Hayır.
Tamam bunlar senin önünde dursun.
Ya ama çok
Kuzey parmaklamıyoruz anneciğim. Fırçayla.
Boyama.
Fırçan nerede?
Evet, burada.
Heh. Aç kızım. Evet. Son iki tane kaldı. Dur. Kuzey bekle annem şimdi. Hayır öyle birden boyamayacaksın tamam mı anneciğim?
Tamam.
Bakacağız ne renkleri var. Bak pandanın siyahı varmış. Siyah var mı acaba sende?
Hayır.
Vardır vardır orada. O işte siyah. 4 numara.
Ben dışarı.
Sende siyah yok. Pandada var. Tamam bir şey olmaz.
O da.
Dur. Ressamlar boyanır böyle. Kuzey bak siyahtan al oğlum.
Tamam. Ben başlıyorum.
Bak 4 numara şurayı boyayabilirsin anneciğim.
Çocuklar ben başlayayım mı?
Şöyle. Tamam dikkatli boya. Oraya değil bak şuraya anneciğim büyük yer.
Ama Ama
Evet. Yavaşça. Heh. Ne oldu kızım?
çocuklar ama bunların ayrı fırçası olması lazım.
Yok yok gerek yok.
Neyse. Taştı biraz. Ben neyle başlıyorum?
Tamam bir daha tekrar boya al.
Tamam ben bunu başlıyorum.
Gözleri siyah oluyor.
Ben buraya başlıyorum.
Aa, boya boya aferin size. <laughs> Ne kadar zevkliymiş ya. Şöyle yakından göstereyim sizi biraz.
Çocuklar.
Siz küçük ressamlar mı oldunuz?
Evet. Çocuklar uzun video izleyebilirsiniz.
Evet.
Biz var.
Sen numaralarını aynı yapıyorsun değil mi?
Evet. Anne ama ben biraz taşıdım.
Tamam bir şey olmaz bebeğim. Taşırabilirsin azıcık. Şimdi şu gözünü de siyaha boya. Siyah al. Bak şurayı da siyaha boya oğlum. Şurayı şöyle.
Ay kötü boy.
Ortayı boyamayacağım anneciğim. Şöyle alabilir miyiz? Tamam. Yavaş dikkatli boya. Çok güzel boyuyorsun. Bakayım. Seninki de çok güzel oluyor. Çok güzel olacak. Çok güzel. Devam edin. Mükemmel yapamayabilirsiniz. Ama çok güzel boyuyorsunuz. Hayır. Ortayı boyama. Orayı da tamamla. Dur şimdi. Aslında size su lazımdı. Peçete lazımdı. Size su lazımdı değil mi? Şimdi fırçası nasıl olacak? Ortası var mı yapalım? Şurası. Ha, evet, ortası boyayacakmış. Ama küçük. Şu noktayı mesela bir numarayı beyaz bırak. Göz veriyor. Göz veriyor. Tamam. Evet, şöyle boyayabilirsin. Su lazım. Evet, sen siyahları bir bitir bakalım. Ablan da mavisini bitirsin. Yok dur. Bakalım. Evet, bunu da. Bunu da siyah boya. Evet, bunu da 4 numara siyah boya. Çok taşırmadan anne. Ay, çok güzel oldu. Şu gözünü boyayacak mısın? Bir gözünü boya siyah. Bir gözünü de tamamen siyah boya. Madem yaptın. Çok güzel oluyor. Size aferin. Bize su lazım ama. Önemli değil. Ben size şey her yerini boya olabilir. Elleriniz boya olabilir. Elleriniz boya olabilir. Sorun yok. Olur tabii. Şimdi reklamları yapıyorsunuz. Her yerleri boya oluyor. Boya yaparken. Evet, dur bakalım şimdi. Başka neresi biliyor musun? Şöyle bir siyahları bitir. Bakalım. Kulakları var. Bak 4 numara. Siyah. Bak burası da tamamen siyah. Şurası şöyle tamamen siyah. Şuraya taşımamaya dikkat et. Tamamen siyah. Bak senin yaşında 4 numara. Kuzey de 4 yaşında. Masal da 6,5 yaşında. Evet. Evet, kuzey de 4 yaşında. Dikkatli boyuyorsun değil mi? Sen çok taşımadan boyamaya çalış. Bakalım abla ne diyor? Tamam devam et anne. Biraz taşıyor işte, ne yapalım? Sen de okula gidince anaokuluna başlayınca daha güzel olur tasarlasın. Bitti mi o boya? Su alsana bir de sen. Su al yeterince. Bir bardağı doldurabilirsin. Evet koy. Ama kapatmadan bitir anneciğim. Bak kulakları var. Bak şu iki kulağını siyah boyayacaksın. İki kulağını siyah boya. Bak şu kulak. Ah işte. Diğeri de boyandı. Nerede tamam değil mi? Ama şöyle güzel boyayacaksın, tamam mı? Bak şöyle güzel boya. Tamam gelsin. Burada peçetemiz de var. Yıkayıp şey yaparsınız. Islak yerini alırsınız. Hayır, ben sana siyahlarım var. Ben sen yapma. Heh, yıka anneciğim, sen suyunu erir. Evet. Şimdi boyamışlar anneciğim. Şurayı boya Kuzey şimdi. Şu yarıyı boya. Çok gitme. Tamam. Evet. Şimdi şurası anne. Şu 4 numarayı da boya. Sen de boya. Her yerini boyuyorsun masal. Boyayayım mı? Yok bir şöyle galiba. Evet, olur yapmışlar. Daha tamamlamadım. Bak şöyle tamamla. Güzel. Evet, şimdi bak bakalım, bak şurası da 4 numaraymış. Eli. Boya o yuvarlağı tamamen. Evet, siyah. Pandanın elleri, kolları yuvarlak. Çok güzel yapıyorsunuz. Keşke ben kendim de alsaydım ya. Çok çok eğlenceli. Almadım. Tamam, bir şey olmaz. Masayı da temizleriz. Evet. Güzel gidiyorsun tabii ki. Bakayım. Evet, anneciğim orası. Şey de sarı var. Bak yeni de sarı masal. Unicorn'un. Burada da sarı var. Dur, orayı boyamayacağım. Orası beyaz kalacak. Şurayı biraz boyar mısın? Şurayı tamamlar mısın? Boyana bakın. Evet, orayı tamamen tamamla bakalım bak. Beyaz kalmış orası. Dur, çok taşma. Çok taşırma anneciğim. Şimdi şurayı bak Kuzey. Bak şurayı olduğu gibi siyaha boyayacaksın. Ama boyana bakın. Önüne çekeceksin. Yavaş yavaş, çok taşırma. Pandanın ortaya çıkmaya başladı. Unicorn'u da boyanıyor. Evet. Evet. Nasıl bir tane olacak bu? Ne olacak bu? Şu anda bir tane var. Şimdi boyayı yanlış. Efendim? Hayır, hayır. Sen siyahları bitir önce. Oldu, siyah oldu işte. Tekrar siyaha batır anneciğim. Tamam sen. Şimdi şöyle bak, şöyle. Şöyle etrafını siyah boya. Efendim tatlım. Tabii ki olur. Ne istersen yapacaksın. Otur. Çalıştıkça tabii ki yapacaksın. Çok boya olmuş. Hadi devam biraz hızlı, çok yavaş davranmayın. Güzel biraz hızlı. Yeni boya. Şurada da sarı var. Ben biraz yardım edeyim mi sana orası için? Tamam. Evet, kolunu boyuyorsun. E tamam, az var zaten. Başka siyah yok. Son ben seni tertibini düzeltebilir miyim? Yani şöyle etrafları bir düzeltebilir miyim anneciğim? Teşekkür ederim. Tamam, bir şey olmaz. Şöyle yapalım, birazcık düzeltilmiş olsun. Sen de boya anneciğim, seninki yıkılmaz. Tamam, silersin, halledeceğim. Şuraları da azıcık tamamlayalım. Bir şey olmaz. Şöyle biraz çerçeve Ki. İçindeki boyalar bitmiş mi? Çok güzel ya, çok beğendim ben. Şöyle şöyle. Var mı içinde hala siyah? Bu kulağını da halledelim. Şöyle. Başka ne var? Burası neresi? Eli miydi? Bakacağız. Evet. Neresi kaldı Kuzey, baktın mı? Efendim? Evet. Bence ikiniz de çok iyi boyadınız. Şöyle uzatalım. Bir de şurada bir tane 4 numara var. Şurayı da yapacağız. Başka 4 var mı bakalım? Ha, siyah göz varmış. Ay, kimse kaybedecek. Bu bir yarısı değil. Sadece keyif alıyoruz. Şu gözünü biraz daha boyayalım. Al şimdi yıka fırçala. Sana da peçete vereceğim. Kardeşine. Güzelce yıka oğlum. Dökme, tamam mı? Dökersen her yer ıslanır. Güzelce yıka. Bana ver, bana ver. Sileyim biraz. Bana ver bakalım. Ellerini yıka. Al bakalım peçete. Evet. Al bakalım. Tamam, aynı sayfa. Evet, al kızım sen de. Şimdi hangi boyayı boyuyoruz Kuzey? Sarı boyayalım kuşu, sarı. Al sarı burada oğlum. Ortadaki şu sarı. Bak şurada kuş var. Şu kuşu boya. Biraz hızlı davranıyoruz, değil mi? Hadi bakalım. Oğlum dikkatli ol. Seninki biraz siyah çok yıkamamışsın herhalde. Ver bakayım, ver bakayım. Evet. Evet, güzel oldu. Bakın başka sarı var mıymış? Yok, tek sarı bu. Bunu güzelce yıkıyoruz şimdi. Kuruyacak. Odamıza atacağız. Bu odaya. Boyamadan nasıl atacağız? Şu peçeteyi alabilir miyim? Şimdi hangi renk Kuzey? Bakalım. Pembe renk. Ağzını falan yapalım. Ben sana göstereceğim. Pembeyi boya. Dur, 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 bekle. Bak. Şu ağzı. Şöyle. Böyle şekilde. Çok kalın yapma. Evet. Ben de yapayım biraz. Anneciğim, az, lütfen. Olur. Şöyle şöyle. Bir de yanağını şurasını boyayayım. Çok güzel oldu. Anneciğim, güzel olması. Ben bayıldım. Şimdi tamamen hepsini boyayınca daha çok beğeneceksin. Şöyle bir ağız yapalım şu pembece. Şimdi yine bakalım başka pembe var mı? Bir pembe için. Ha, senin kutu var anneciğim. Ha, kartı var. Ha, tamam. Evet, örnek. Doğru. Mesela örnek varmış. Şimdi güzelce yıka. Dur, dur, olmaz ya. Olmaz. Sil ellerini. Şimdi yıkayalım güzelce. Suyumuz da kirlendi. Sayfa alayım. Dur, silelim. Ay, yüzünü boyanmasın, dikkatli ol. Şimdi neresini boyuyorsun Kuzey? Bak şunu koyu yeşile boyayacaksın şuraya. Aşağı doğru. Evet, koyu yeşile. Şurayı şöyle, şöyle aşağı doğru boya. Bak çizgiler var. Şu çizgilerin şeyinde boyayacaksın. Tamam. Önüne al renkleri. Evet, yavaş yavaş yavaş. İkiniz de çok iyi yapıyorsunuz. Tamam, aşağı düz oğlum. Evet. Çok iyi gidiyorsunuz yavrular. Beyazın suratını boyayacaksın aslında. Gerek yok sadece beyazı. Tamam, şimdi sen o tutunduğu şeyi ağacı boya, yeşili. Evet. Çok iyi. Beyaz boyama, beyaz boyama. Bence hatta beyaz hiç boyama. Şeyler ne renk? Bulutlar beyaz. Bence biliyorsun bulutları mora boya. Etrafı da çünkü iz olacak bence. Bence yapıyor bence. Mor bulutlar olsun. Tamam. Tamam, tamam. Ne yeşil? Nasıl boyayacağınızı nereden biliyorsunuz? Aynısını yaptık işte. Hayır, nasıl boyayacağız onu? Şimdi şurasını bırak Kuzey. Aynen yıkama. Bak Kuzey, burayı da boya aşağı kadar. Bak böyle. Pembeyi boyamamaya dikkat et. Dağılmıyor orası oğlum. Hadi kızım, devam et. Sen devam edelim, devam et. Sen bitir. Çok oldu. Koy biraz geri. Boyan bitecek. Evet, daha yeşiller var çünkü. Evet, çok güzel. Boyayı ben biraz sana ister misin? Tamam. Hadi aşağı doğru. Evet. Sen dikkatli boya. Pembeyi boyama. Pembeyi boyama. Evet, aşağı kadar. Ben ince yerleri ben geçerim oğlum. Tamam, şimdi aşağı in. Aferin size be. O kadar gitmene gerek yok. Direkt aşağı aşağı boya. Tamam. Boya bebeğim hadi. Hı hı. Sen de boya, kardeşini boyasın. Ben birazcık tamamlayayım Kuzey. Tamam. O kadar
Kaldırın bakayım Kuzey. Tamamladı. Ben Kuzey'e yardım ettim. Kuzey'in pandası ortaya çıktı. Masalım sen de kaldır. Masalın unicorn'u çünkü çok fazla. O sonra devam edecek. Tekrar göstereceğiz. Hadi arkadaşlar hoşça kalın diyelim küçük ressamlar.
Hoşçakal.
Bana çevir Masal sen de. Bir daha görelim. Küçük ressamlar. Hoşça kalın.
Hoşçakal.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın deyin çocuklar.
Hoşçakal.